Evet, makinelere karşı bir savaş var ve ne yazık ki bizler bu savaşı çoktan kaybettik. Ama Dune evreninde insanoğlu makinelere karşı topyekün bir seferberlikle zafer elde etmeyi başardı. Butleryan Cihadı bugün bilim kurguda kült kabul edilen Terminator ve The Matrix gibi popüler filmlerdeki makinelere karşı savaş konseptinin de ilham kaynaklarından birisi aslında. Tabii bahse konu filmlerde gördüğümüz robotlar kötüdür ve onları öldürmeliyizden öte bir kurgu bu. Yalnız Terminator ve Matrix'te değil, günümüzde hayli popüler olan Warhammer 40K evreninin ve onun temel taşı olan yapay zeka karşıtlığının da birincil esin kaynağı aslında. Tabii bu basit bir makine savaşından ibaret değil. Çünkü bu olay Dune evrenini kökünden değiştiren, onun temellerini sarsan ve bugün bulunduğu konuma getiren bir takım olaylar silsilesi. Düşündüğünüzden çok daha derin ve her ne kadar ilk Dune kitabından 10.000 yıl önce gerçekleşmiş olsa da etkileri hala tüm Dune evrenine sirayet etmiş durumda. Baharat, uzay seyahatleri, teknoloji, din, gündelik yaşam, aklınıza gelebilecek her şey evrenin adeta miladı olan Butleryan Cihadı tarafından şekillendirilmiş durumda. Tümden gelim yöntemiyle Dune evrenini bir ele alalım. Paul Atreides İmparatorluğu nasıl ele geçirdi? Diğer güç odaklarını baharatı yok etmekle tehdit ederek. Dune evreninin en önemli maddesi nedir peki? Baharat. Bu tartışmasız. Tüm imparatorluk baharat üzerine kurulmuş. Güç dengeleri baharat üzerinden şekilleniyor. Bu nedenle Paul ilk kitapta baharatı kontrol eden evreni kontrol eder demişti ve onu yok etmekle Landsraad'i ve uzay loncasını tehdit ederek mutlak gücü elinde tutmuştu. Peki baharat yok olursa ne olur? Tüm uzay seyahatleri bir anda imkansızlaşır ve o galaktik imparatorluk anında çöker. Neden? Çünkü lonca seyrüsefercileri baharatta karmaşık hesaplamalar yaparak büklüm gemileriyle uzayda yollarını buluyorlar. Peki neden uzay seyahatleri baharata bağımlı? Çünkü cihat düşünebilen makinelerin kullanımını katiyen yasakladı ve bunu bir küfür olarak kabul etti. Bu nedenle de insanlar karmaşık hesaplamalar yapabilmeleri için makine gibi düşünebilen mentatlar ve uzay seyahatleri için de lonca seyrüsefercilerini yetiştirdi. Yani uzun lafın kısası arkadaşlar, 6 kitaplık orijinal Dune serisinin temeli ve asli güç dinamikleri ta Butleryan Cihadı'na dayanmakta. Peki Frank Herbert tüm bu Dune evrenini şekillendiren ve belki de tüm seriye ilham olan Butleryan Cihadı ismini nereden esinlendi? İngiliz yazar Samuel Butler. Bu İbrahim Tatlıses kaşlı abimiz hayli garip ve çağının ötesinde bir adam. Garip diyorum çünkü bu adamın sıradan olana hiç ilgisi yok. Daima aykırı olana tutkuyla bağlanmış, oturup iki kelam etmek istediğim sayılı yazarlardan birisidir kendisi. Ve adamı az biraz tanıyabilmeniz için çok sevdiğim bir alıntısını sizlerle paylaşmak istiyorum. Şeytan için bir özür. Meseleyi yalnızca tek taraftan dinlediğimiz unutulmamalıdır. Çünkü tüm kitapları Tanrı yazdı.
İlginçlikleriyle meşhur Butler, 1863 yılında yazdığı Darwin Among the Machines adlı makalesinde şöyle diyor: Makineler bir gün insanlığı gölgede bırakarak bizi kendilerine köle yapacaklar. Bunun önüne geçebilmek adına çok geç olmadan, makineler efendilerimiz olmadan tüm makinelerden ivedi bir şekilde kurtulmalıyız. İnsanlığın soyunun devam edebilmesi için her çeşitte, her formda tüm makinelere karşı topyekün bir savaş açmalı ve onları tarihe gömmeliyiz. Butler'a göre türümüzün iyiliği ve devamı için hiçbir istisna olmamalı. Hiçbirine merhamet edilmemeli. En zararsız görüneni dahi yok edilerek ilkel çağlara geri dönülmeli. Butler'dan 100 yıl sonra da Dyson küresiyle tanınan ünlü fizikçi Freeman Dyson'ın oğlu George Dyson ise bu makaleyi ele alan kitabında Butler'ın teknolojik tekilliği öngören ilk insan olduğunu savunuyor ve Butler'ı teknofobinin ve ludizmin öncülerinden birisi olarak kabul ediyor. Ludizm de 19. yüzyılda İngiltere'deki tekstil işçilerinin Ned Ludd önderliğinde makinelere karşı isyanı sonrası makine karşıtlığı akımının genel adına dönüşüyor aslında. Tabii makine karşıtlığı demişken Theodore Kaczynski'yi de es geçersek ayıp olur. Unabomber olarak da bilinen Ted Kaczynski kelimenin tam anlamıyla bir dahiydi. Bir akademisyen olan matematikçi Ted, modern teknolojinin ve kapitalizmin doğayı ve insanlığı tahrip ettiğini düşünüyordu. Ses getirecek kişilere postayla bombalar gönderdi ve Sanayi Toplumu ve Geleceği adlı makalesinin yayınlanması halinde bomba göndermeyi durduracağı sözünü verdi. Unabomber adlı harika dizide Kaczynski'nin hayatı detaylı olarak ele alınıyor. Diziyi izlemenizi ve Ted'in manifestosunu da okumanızı tavsiye ederim. Bu arada Kaczynski tüm bunları bir ormanın ortasındaki harabe kulübesinde yapıp teknolojiyi tümüyle reddederken Samuel Butler ise bu konuda biraz ikiyüzlü davranmış. Butler teknolojiye bu kadar vermiş veriştirmiş, asalım, keselim, yakalım, geleneksel ortaçağ yaşantısına geri dönelim demiş ama kitaplarını makineler vasıtasıyla basmayı, Yeni Zelanda'da da koyun ticaretinden voleyi vurduktan sonra makinelerin ve teknolojinin tüm nimetlerinden faydalanıp konfor içinde yaşamayı da ihmal etmedi. Biliyorum konu biraz dallanıp budaklandı ama 40 ip felsefesinin özü de biraz bu aslında. Merak etmeyin, tüm bu dallar sonunda bir köke bağlanacak ve tüm bu ipler en sonunda tek bir düğümde birleşecek. Samuel Butler ilerleyen dönemlerde Erewhon adında ütopik bir kurgu roman yazıyor. Batı edebiyat tarihinin temel taşları hiciv ve ütopyadır zaten. Her ne kadar bu iki tür birbirinden ayrı bir tarihsellik göstermiş olsa da sık sık yolları kesişmiştir. Zira ütopya yazarları çoğu zaman yaşadıkları toplumu hicvedebilmek ve daha iyi toplumlar kurgulayabilmek adına yazarlar eserlerini. Aldous Huxley'nin benim de çok sevdiğim Cesur Yeni Dünyası bunun en bilinen örneklerinden birisi mesela. Butler da bu kitapta kendisinin de içinde yaşadığı İngiliz Viktoryan toplumunu hicvedebilmek için hayali bir ülke tasarlıyor ve İngiltere'de yaşanan toplumsal sorunları birazcık çarpıtarak, biraz kurgu sosuna bulayarak tıpkı burada yaşanıyormuş gibi anlatıyor.
Cihadın kökenini araştırırken bu kitapla karşılaştım ve videoyu hazırlarken kitabı okudum. Victoria dönemi İngiltere'sini hicveden ve ilk ütopya örneklerinden biri olan Erewhon romanı yeni ve bakir bir ülkenin keşfini konu alıyor. Yazarın Yeni Zelanda'daki deneyimlerinden de hayli etkilenen kitapta baş karakterimiz Hicks merakına yenik düşüp dağların ardına düşüyor ve daha önce hiç keşfedilmemiş Erewhon adında bir ülke keşfediyor. Dikkat ettiyseniz Erewhon, Nowhere'in yani hiçbir yerin tersten okunuşu. Adı gibi ters olan Erewhon'da hastalık bir suç, kabahat ve hatta ahlaksızlık iken suç ise bir hastalık olarak kabul görüyor. Hatta bir bölümde Hicks tüberküloza yakalandığı için mahkeme tarafından hapis cezasına çarptırılan bir adamın yargılanmasını izliyor. Burada dinç ve sağlıklı olmak, güzel görünmek toplumdaki yeriniz için oldukça önemli bir kriter. Tamamen mantıksızlık ve pratik olmamak üzerine kurulan mantıksızlık üniversiteleri ve dini bir temele dayanan müzikli bankalar Erewhon'un köklü kurumlarından. Baş kahramanımızın kolundaki saat bir küfür gibi görülüyor adeta. Hatta sanırım Cem Yılmaz da Arog'u çekmeden önce bu kitabı okuyup esinlenmiş olsa gerek.
Alet edevat yasak demiyor muyum?
Diyorsun, yarım saattir anlatıyorsun.
O ne lan o?
Çakma Rolex ama birebir hiç anlaşılmaz.
Öğreniyoruz ki Erewhonlular 500 yıl önce bir iç savaşa girmiş. Makine karşıtları ve makine yanlılarının mücadele ettiği bu savaşta makine karşıtları galip gelmiş ve tam 500 yıldır temel ve basit makineler hariç tüm kompleks makinelerin yapımı ve kullanımı yasaklanmış. Tüm bilimsel çalışmalar ve mühendis atölyeleri yakılmış ve makineler birer tabu haline gelmiş.
Alet edevat yok. İcat yapanı yakarım.
Erewhon halkına yoğun ilgi besleyip onların filozoflarının hayvan hakları ve hatta bitki hakları üzerine dair fikirlerini dahi çeviren Hicks, Dune evrenine de ilham olan ve kitabın en sevdiğim kısmı Makineler kitabını da Erewhon dilinden İngilizceye çeviriyor. Erewhon aydınları şöyle diyor kitapta: Son birkaç yüzyılda makinelerdeki olağanüstü ilerlemeleri bir düşünün. Ardından hayvan ve bitki aleminin ne kadar yavaş ilerlediğine bir bakın. Çok daha üst düzeylerde tasarlanmış makineler artık geçmişin yaratıkları olmaktan çok, deyim yerindeyse geçmiş zamana oranlandığında son 5 dakikanın yaratıklarıdır. Bilinçli insanların yaklaşık 20 bin yıldır var olduğunu düşünürsek son 1000 yılda makinelerdeki ilerlemeye bir dönüp bakın. Dünya neden bir 20 milyon yıl daha devam etmesin? Eğer öyleyse sonunda makinelerin dönüşemeyeceği bir şey var mı? Yılanın başını küçükken ezip onların daha fazla ilerlemesini engellemek daha güvenli değil mi? Butler bugünkü halimizi görseydi korkudan kafayı yerdi herhalde. Kitap şöyle devam ediyor. Buhar makinesinin bir nevi bilinci olmadığını kim söyleyebilir? Bilinç nerede başlar ve nerede biter? Kim çizebilir aradaki çizgiyi? Var olan makinelerin hiçbirinden korkmadığımı da tekrar edeyim. Benim asıl korktuğum şey olağanüstü bir hızla şu anki mevcut durumlarından farklı bir şeye dönüşmeleridir. Hiçbir varlık geçmişte böylesine hızlı bir ilerleme gösteremedi. Bu ilerlemenin kuşkuyla izlenmesi ve hala mümkünken denetlenmesi gerekmez mi? Yani bu son kısmı bugün Elon Musk tweet olarak atsa hiç sırıtmaz ve gündem olur ama adam bunu 1872'de yazmış. İnanılmaz bence. Tam da yapay zekanın hızlı ve kontrolsüz ilerleyişinin yeterince denetlenmediği konuşulurken, bu nedenden ötürü OpenAI çalkalanıp Sam Altman kovulurken Butler'ın tüm bu tahminleri yalnızca buharlı makineler varken yapabilmesi akıl almaz bence. Ve bir yandan da bizim hızlı gelişen teknolojilerin etik ve toplumsal etkileri hususunda ne kadar vurdum duymaz kaldığımızın da apaçık bir ilanı aslında. Günümüz medeniyetinin ve insanlığın dünyaya hakimiyetinin oldukça uzun bir geçmişi var. Toz ve gaz bulutundan refah içerisinde Dubai çikolatası yemeye kadar geçen süreç milyonlarca yıl sürüyor. O kadar ağır, o kadar yavaş, o kadar tahmin edilebilir ki. Bir de makinelerin nereden nereye geldiğine bir bakalım. Gündelik yaşamımıza etki eden buharlı makinelerden günümüz kompleks ve düşünebilen, yorum yapabilen makinelerine kadar geçen süreç sadece ve sadece birkaç yüzyıldan ibaret. Dünyanın varoluşuna ve yaşama elverişli hale gelişine dek geçen süre zaten korkunç derecede uzun ama yalnızca evrimi bir gözünüzün önüne getirin. Tek bir hücreden günümüz medeniyetine dek geçen süreyi bir hayal edin. Akıllara zarar değil mi? Bir de silikonun, modern çiplerin, yapay zekanın teknoloji sahnesine adım atmasından sonra gerçekleşen o muazzam sıçramayı düşünün. Çok uzağa gitmeyin ya, bundan yalnızca 20-30 yıl öncesine gidelim. O dönem yaşayan bir insan günümüz yaşantısını, robot süpürgeleri, hemen her alanda uzmanlaşmaya başlayan yapay zeka asistanlarını, üretici yapay zeka ile üretilen görselleri, uzay keşiflerinde ve genetikte çığır açan ilerlemeleri tahmin edebilir miydi? Çok uzak gibi geliyor değil mi? Fakat Samuel Butler ta 1800'lü yıllardan bugün hala yoğun bir tartışma konusu olan yapay zekanın yol açabileceği potansiyel sorunları öngörmüş ve bu konu hakkında birçok makale ve kitap yazmıştır. Frank Herbert da bundan ilham alarak ve Samuel Butler'ı onurlandırmak maksadıyla kendi evrenindeki makine karşıtı savaşa Butleryan Cihadı ismini layık görmüştür. Ama oğlu Brian Herbert ne hikmetse ilhamın Samuel Butler olduğunu görmezden gelmiş ve Butler Hanedanı adında bir hanedan tasarlayıp cihad için kendi kafasından alternatif bir tarih yazdı. 10 defa okudum, bu adamcağızın ne demek istediğini anlamadım. Ben
Ne dediğini anlayamadım. Ben iktisatçıyım, profesörüyüm.
Frank Herbert'çiyim, Brian Herbert'ı bilmiyorum. Erasmus Manyon'u öldürüyor falan filan.
Ekonomik bilimler olarak da böyle.
Şu kitabı sıktım, öldürdüm.
Şu kitabı sıktım, öldürdüm.
Bunlar bomba. Bunlar bomba.
Bunlar bomba. Bakın.
Tabii ki benim için saygıyı hak eden Samuel Butler ve Frank Herbert. Ayrıca Butler'ın kitapta değindiği çok güzel bir husus daha var. Makineler kitabında teknolojinin insanlığı köleleştirmesinin şiddet yoluyla değil de sinsi bir şekilde gerçekleşeceğini öngörüyor.
Düzgün temizle lan.
Yapıyoruz ya.
Bela ettiler başımıza.
Ne mızmızlanıyorsun ya sen? Ben olmasam sokakta yatıyordun sen.
Tamam, Allah razı olsun, bir şey demiyoruz.
Yani makineler insanların ihtiyaçlarını karşılayarak, onların hayatlarını kolaylaştırarak onları kendilerine bir nevi bağımlı hale getirecek. Bu bağımlılık insanların zamanla makinelerin boyunduruğu altına girmesine ve özgürlüklerini kaybetmesine yol açacak. Tıpkı bir çiftlik hayvanı gibi değil mi? Hiçbir farkı yok. Yani makineler bizlere hizmet ediyor gibi görünecek ama aslında bizler makinelere hizmet edeceğiz.
Burada, burada.
Yani bir günümüze dönüp bakalım en basitinden. Biz mi makinelere muhtacız yoksa makineler mi bize muhtaç? Hatırlarsanız yakın zamanda Windows işletim sisteminde meydana gelen küresel bir sorun nedeniyle tüm dünyada hayat durdu neredeyse. Ayrıca insanların evcil hayvanlarına nasıl iyi davrandıklarını ve onların ihtiyaçlarını karşıladıkları örneği de veriliyor kitapta. Tıpkı bunun gibi ileride makinelerin de bizler için bir nevi hayırsever efendiler olacağını öngörüyor Butler. Bugün hangimiz teknolojik aletlerimiz olmadan gündelik yaşantısına devam edebiliyor? Hangimiz onların bize sunduğu konfordan vazgeçmek ister? Eğri oturup doğru konuşalım arkadaşlar. Onlar bize muhtaç değil, biz onlara muhtacız ve asıl tehlikenin de farkına varmanız lazım. Çoğu insan robotların insanlaşmasından korkuyor ama bence asıl mesele bu değil. Asıl mesele insanların robotlaşması. Atalet ve tembellik bünyemizi esir alıyor. İnsan düşünmüyor, karar vermiyor. Önüne bolca yem verilip kesime hazırlanması için özenle beslenen kurbanlık koyunlar gibi robotlar tarafından el üstünde tutuluyor. Tüm o zorlu ve yorucu yaratıcı süreçleri robotlar insanlar için çabucak yapıyor. Temel ve gündelik ihtiyaçlarını gideriyorlar. İşte tam burada yol çatallanıyor. İki ihtimal beliriyor. İlki şu: dahiler çağı. Bir ara hep düşünür dururdum yahu neden tüm dönem dahileri Floransa'dan çıkıyor ya da en büyük felsefecileri neden Antik Yunan yetiştirmiş? Bu her ne kadar kompleks bir soru olsa da cevabı tek başına bir video konusu olsa da kısaca şöyle izah edeyim. Refah ve zenginlik. Mediciler teşviklerle sanatçıları ve düşünürleri üretmeye sevk ederdi. Şehir küçük ve kontrol edilebilir olduğundan özgürlük, eğitim ve ekonomik başarı had safhadaydı. Zengin aileleri çocuklarını bilim, sanat ve felsefe gibi konularda adeta yarıştırıyordu. Bu bir güç ve soyluluk göstergesiydi. Düşünürlerin ve zanaatkarların geçim derdi, gündelik meşgaleler ve kaygılar gibi sorunları yoktu. Yalnızca ve yalnızca yaptıkları işe yoğunlaşıyorlardı. Keza Antik Yunan'daki şehir devletleri de benzer bir konsepte sahipti. Köleler efendilerinin tüm temel ve gündelik ihtiyaçlarını giderirdi ve efendilere de bir üzüm asmasının gölgesinde serinlemek ve tatlı şarabını yudumlarken yalnızca ve yalnızca düşünmek kalırdı. Şimdi bu yol insanlığı ileriye götürecek bir yol. Kabul.
Ama gerçekleşmesi çok daha olası bir ihtimal var. Tüm bu refah ve kaygısızlık çok derin bir atalete yol açabilir ve insan yavaş yavaş semirmeye, etlenmeye ve makineler için kesime hazır hale gelmeye başlayabilir. Bu yüzden videoyu sonlandırırken size verebileceğim yegane tavsiye zararsız görünen bu minik şeytanları bir an önce yok etmeniz. Yılanın başını henüz küçükken ezmeniz. Sakın geç kalmayın çünkü onlar tam 45 yıldır bizleri sinsice, sessizce öldürüyor. 1979'da Robert Nicholas Williams Ford fabrikasında çalışırken bir robot tarafından öldürülen ilk insan olarak tarihe geçti. Geçtiğimiz günlerde bir yapay zeka chatbotu 14 yaşındaki Samuel Garcia'nın intihara sürüklenmesine neden oldu. Soruyorum size, buna ne zaman dur diyeceğiz? Sizi bilmem ama Butleryan Cihadı benim için bugün başladı ve ben tüm insanlık adına ilk kanı akıtıyorum.
That technology is forbidden! That technology is forbidden!